Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu körlerin veya özür sahibi olanların cemaate katılmaları sünnet-i müekkede midir, farz mıdır, özür sayılır mı, sayılmaz mı ona bakacağız. Evet, bununla ilgili evvelen Ebu Hureyre'den bir hadis ve anhu Ebu Hureyre radıyallahu anhu kal Etan Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme raculun a'ma. Bir adam Efendimiz'e geldi, kendisi amaydı, kördü. Fekale ya Resulallah leyse li kaidun yakuduni ilel mescid. Dedi ki ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi, beni mescide kadar götürecek biri yok. Fesale Resulallah en yurahhise lehu. İstedi ki Peygamberimiz ona izin versin. Feyusalliye fi beyti, kendi evinde namaz kılmayı. Ferahhase lehu. Peygamber dedi ki öyleyse sen evinde namaz kılabilirsin. Felemma vella da'ahu. Vakta ki Peygamberden ayrılmak isterken biraz gitti. Peygamber dedi dur dedi. Fekâlehu, Peygamber sordu. Ona dedi ki hel tesma'un nida bis-salah? Sen yani ezan okunurken ezan sesi duyuyor musun? Fekale adam naam, evet dedi. Fekale feecib. Öyleyse cemaate icabet et. Bu hadisten, bu hadis şimdi böyle. Diyor ki bir keresinde Resulullah'a kör bir adam geldi. Ve dedi ki ey Allah'ın elçisi, beni mescide kadar götürecek biri yok. Sonra Resulullah sellem'den kendisine evinde namaz kılma üzere izin vermesini istedi. O da adama izin verdi. Adam tam dönmüş gidiyorken onu çağırıp sordu. Ezan duyuyor musun? Adam evet deyince şöyle dedi. O halde icabet et. Bu hadisten çıkarılan hüküm. Birincisi, bu hadis içinde geçen o halde icabet et ifadesinden dolayı cemaatla namaz kılmanın farz-ı ayn olduğunu delil göstermişler. Yani bazı müçtehit imamları bu hadisi delil göstermişler. Cemaatla namaz kılmak farzdır. Halbuki biz daha önce ne demiştik daha önceki derste? Sünnet-i müekkededir alimlerin çoğuna göre. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu emriyle kendisini mescide götürecek birini bulamayan kör adamın cemaata katılması gerektiğini belirtmiştir. Bu ise bunun yani cemaata namaz kılmak farz olduğunun göstergesidir, delilidir.
Halbuki daha önce Cumhur buna cevap vermişti. Cumhur bu görüşe cevap vererek söz konusu emrin sünnet olduğunu söylemişler. Bu emir yani icabet etti ya. Yani ne dedi? Feecib. Bu ecib emri diyorlar ki farzı ifade etmiyor. Sünneti ifade ediyor. Kim? Cumhur. Çünkü daha önce geçen cemaatle kılınan namazda, namazın namaz tek başına kılınan namazdan yirmi yedi derece daha üstündür. Bunu da neye yorumlamışlardı? Buradaki bu emri sünnet-i müekked olarak yorumlamıştır. Bazıları vacip ama cumhur ulema sünnet-i müekkededir. Yine delil getirmişler, diyor ki hani Cenab-ı Hak la yükellifullahu nefsen illa vus'aha, yani zorlukları ümmeti Muhammed üzerine kaldırmıştır. Yani Allah muhafaza, eğer cemaate namaz kılmak farz olsaydı yani birçok insan belki ne olurdu? Yani perişan olurdu. Çünkü farza icabet etmemek yani büyük günahlar, büyük evet azaplar ne yaparlardı? Giriftar olacaklardı. Hazreti Peygamber sellem kör adamın özünü kabul etmemesi cemaate namaz kılmasını vacip olduğunu göstermez. Cumhur öyle diyor. Çünkü bazı körlerin özellikle sürekli olarak gidip geldikleri mescit gibi yerlere gider. Yani buradan şöyle yani anlaşıyor. Özet, hulasa olarak adam kör, evi camiye yakın, kendisi artık gidip gelebiliyor. O yolu yani seçebiliyor, gidip gelebiliyorsa sünnet-i müekkededir veya vaciptir. İşte yani bazıları da farz, bazıları göre de farzdır, olur. Ama eğer yer uzaksa, eğer o kör adam tek başına gitme gelmesi imkanı yoksa o özür sayılır. Ondan sonra onun gelmesi gerekmez. Özür ne yapar? O cemaate gelmemeyi fetva verir. Ama buna niye Peygamberimiz feecib ne demiş? Feecib demiş. Bu anlaşılıyor ki hem evi yakın hem hoparlör yoktu. Normal ezan sesi duyuyordum. Hem de yol bellemesi de onun için neydi? Kolaydı. Dolayısıyla yani Allah zorlukları Efendimizin ümmetinden üzerinden kaldırmış. İkincisi, hadis önce kör olanın cemaate gitmemesine izin vermiş, sonra da ezan duyuyor musun sözüyle izin, bu izni kayıtlamıştır. Bu da hadisin işaretiyle tek başına yürümeyen, yürüyemeyen veya yürüyebildiği halde uzakta oturduğundan dolayı ezanı duymayan kişi, kişi evet mazurdur, özürlüdür. Cemaate katılmak, katılabilmek için artık yani özür sayılır, gelmeyebilir.
Üçüncüsü, cemaata katılmamayı mubah kılan bir özür sebebiyle cemaate gitmeyen kişi eğer özrü olmasa cemaate katılmaya, katılmaya kesin bir şekilde niyetlenmiş ise Allah'ın ihsanıyla cemaate katılmış gibi sevap kazanır. Evi uzak, yolu seçemiyor, gidemiyor, niyet etmiş ama iktidarı yoksa aynen evde namaz kılsa dahi o cemaatin sevabı alır. Çünkü bir hadise şöyle gelmiştir. Ameller ancak niyetlere göredir. Bundan dolayıdır ki başka hiçbir birçok delil daha vardır. O halde sürekli olarak niyet önemlidir. Çünkü amellerin şekillenmesi niyete göredir. İnnemel amalu bin niyet. Cenab-ı Hak niyetlerimizi rızana uygun eylesin. Bu şekilde bu hadisleri inşallah okuyup istifade etmek, faydalı olmak Cenab-ı Hak bize nasip müyesser etsin. Yine tek bir cümle, yani bazen bir cümle bir kitaptan daha kıymetlidir, daha üstündür. Bazen de bir kitap bir cümlenin içindedir. Şimdi bir kafir adam altmış yıl yaşıyor, yetmiş yıl yaşıyor, hadi yüz yıl yaşıyor. Neden ebedi cehenneme mustahak olur? Dersimiz budur. Küfür bir fenalıktır. Küfür insanın fıtratına zıttır. Fıtrat gündüzdür. Küfür gecedir. Küfürle fıtrat, fıtrat imandır. Küfürle fıtrat, küfürle iman birbirine zıttır. Geceyle gündüz gibi. Aynı zamanda küfrün en büyük özelliği nedir? Takriptir. Yok etmektir. Bir, ademi tasdiktir. Küfür nedir? Bütün kainat Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hakk'ı tasdik ediyor. Münkir Cenab-ı Hakk'ı inkar ediyor. Cenab-ı Hakk'ı sadece yalanlamıyor. Belki Cenab-ı Hakk'ın bütün mahlukatı yalanlıyor. Hem de öz şekilde. Bütün kainat, bütün mevcudat Allah'ın bir mektubudur. Veya bir risalesidir. Veya bir yazısıdır. Veya bütün kainat, bütün mahlukat Cenab-ı Hakk'ın doksan dokuz esmasının aynesidir. Her bir mahluk Allah'ın bir ismini ne yapıyor? Gösteriyor. Veya bütün kainat, bütün mahlukat Cenab-ı Hakk'ın vacibül vücudun birer memurudur. Onun emriyle memurdur. Öyleyse bir kafir bu üç sıfatı inkar ediyor. Ey kainat, ey mahlukat, ey masivallah, sen Allah'ın mektubu değilsin. Allah'ın Rab ismini inkar etti. Veya sen Allah'ın Esma-i Hüsna'nın aynadarlığı yapmıyorsun, değilsin. doksan dokuz esmayı inkar etti. Veya sen Allah'ın memuru değilsin. Allah'ın zatını, uluhiyetini inkar ettiği gibi Allah'ın mahlukatı hepsi Allah'a abdır. O abdiyi, o memuru inkar, memurluğu inkar ediyor. Yani hem Allah'ın zatını, hem sıfatını, hem esmasını, hem mahlukatın mektup olduğunu, ayna olduğunu, memur olduğunu, kul olduğunu inkar ediyor. Bu inkar ise sonsuzdur. Bu sonsuz inkara karşı kafir bir günde yaşasa sonsuz bir cehennemi ne yapıyor? Ne yapıyor? Kendi iradesiyle kazanıyor. Burada ne diyor? Küfür bir fenalıktır. İnkar bir fenalıktır. Bir tahriptir. Yok etmektir. Bir ademi tasdiktir. Asla bütün kainatın tasdik ettiği vacibül vücudu inkar ediyor. Fakat o tek seyyiye, o tek bir inkar bütün kainatın tahkirini, bütün kainatı acaba ne yapıyor? Bütün mahlukatı tahkir ediyor, aşağılıyor bu inkarla. Ve bütün esma-i ilahiyenin tezyifini, esma Allah'ın esmasının tecellisini ne yapıyor? İnkar ediyor, kabul etmiyor. Bütün insaniyetin terzilini tazammun eder. Bütün insanlığın, bütün güzelliğin evet ne yapıyor? Yani rezil etmek istiyor. Böyle bir şey yoktur. Böyle bir şey kabul etmem. Çünkü şu mevcudatın âli bir makamı, şu yoktan var eden mahlukatın yüce bir makamı, ehemmiyetli bir vazifesi vardır. Zira onlar, zira bütün mahlukat mektubat-ı Rabbaniye, Allah'ın Rab sıfatının mektuplarıdır. Bütün mahlukat. Veya merayay Sübhaniye, Allah'ın Sübhan sıfatının birer aynadarlığı. Niye Sübhan burada dedim? Cenab-ı Hakk'ın Sübhan isminin tecellisi celallidir.
Cemal isminin tecellisi cemalidir. Kemal isminin tecellisi kemalidir. Yani bütün kainattaki mahlukat Celal isimlerin, Cemal isimlerin, Kemal isimlerin birer aynadarlığı yapıyor. Bu kafir ne yapıyor? O tecelliyi inkar ediyor. Ve aynı zamanda bütün kainattaki mahlukat memuruni ilahiyedirler. Cenab-ı Hakk'ın zatının birer memurudurlar. Ne demek? Yani ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Tusebbihu lehu semavatu vel ard. Hiçbir şey yoktur ki Cenab-ı Hak tesbih etmesin. Hiçbir şey yoktur ki Cenab-ı Hak kulluk yapmasın. Hiçbir şey yoktur ki Cenab-ı Hakk'a hususi bir ibadeti bulunmasın. E bu inkar sonsuz olduğu gibi elbette sonsuz cehennemi kendi iradesiyle kafir ne yapıyor? Kazanıyor. Cenab-ı Hak bizi her türlü inkardan, şirkten korusun ve muhafaza eylesin. Tefekkür ve tedebburla esmayı, husnayı ve zatını ve ibadetini tefekkür etmeyi, amel etmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem.